Evet, şu anda markete geldik. Marketten alışveriş yapacağız. Karşıya git. Hulhumale'de e, friendler bunlar. Friend.
Ah, Hulhumale.
Hulhumale friend. Hulhumale.
All, all Hulhumale friend.
Evet. Hulhumale friend. Yes.
Ah, ah,
Okay.
Turkish?
Buraya da çekelim. Turkish İstanbul.
Ah, Turkish Istanbul.
İstanbul.
Hulhumale all friend.
Hulhumale. Kamil mi? Sigara mı veriyorsun? Bir tane. Ha. Tek sigara. Evet. Tek sigara satıyorlar burada görüldüğü gibi. <laughs> Bir sigara aldı ve gidiyor. Evet. Tek sigara.
Thank you.
Thank you. Te- teşekkür ederim.
Thank you. Teşekkür ederim.
Heh, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Türkçe öğrendin sen. Evet.
Ah,
Öğrendi Türkçe. Türkçe teşekkür ederim.
Türkçe teşekkür ederim.
Heh, teşekkür ediyorum. Okay, güzel.
Okay.
Good, very good.
Good, good. Turkish, thank you.
Turkish.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Okay, thank you.
Ah, teşekkür ederim. Wow, thank you.
<laughs> Teşekkür.
Teşekkür.
Heh, teşekkür. Okay. Teşekkür.
Ah, teşekkür.
Teşekkür. Thank you.
Turkey, good.
Good.
Turkey, good.
Good, good, iyi, iyi.
İyi, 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 iyi.
Good'u, good, iyi.
Ah, Turkey, good, iyi.
Okay. Okay, thank you. <laughs> Evet, şu anda alışverişimizi yaptık. Tamam de.
Ah, tamam, tamam.
Tamam.
Tamam, tamam.
<laughs> Okay. Heh. Evet. Yumurta. Egg. Egg, egg. Evet. Evet, şu anda Hulhumale, Hulhumale.
Hulhumale, Hulhumale.
Hulhumale'de alışverişimizi yapıyoruz şu anda. Evet, görüldüğü gibi. <laughs> Hulhumale, heh, konuş.
Hulhumale.
Türkiye.
Türkiye.
Turkey, İstanbul.
Türkiye. İstanbul. Heh, bak İstanbul. İstanbul.
İstanbul, İstanbul.
İstanbul. Heh, İstanbul, Türkiye.
Türkiye, İstanbul.
Friend, friend.
Friend, ah.
Okay.
Turkish friend.
Hey, yes, okay. Sana da okay. <laughs> Thank you. <laughs> Sana da okay.
Ah,
Thank you. Hepinize thank you.
ah, thank you.